Sema Hocam sizdeyiz.
Polatlı İmam Hatip Ortaokulu olarak hazırladığımız Regaib Kandili programına hoş geldiniz. Bugün Recep ayının ilk Cuma gecesi. Biz inananlar bu geceyi asırlardır Regaib Kandili olarak kutluyoruz. Regaib Gecesi'ni kendi özümüze döndüğümüz, yaratan ve yaratılana dair tefekkür ettiğimiz, kamil insan olabilme yolculuğunda derin ve anlamlı adımlar attığımız bir vesile olarak görüyoruz. Umarız bu vesileleri değerlendirmek isteyen, dileyen herkese nasip olsun. Şimdi sözü sözlerin en yücesi olan Kur'an-ı Kerim'e bırakıyorum. Öğrencimiz Yahya El-Hasan, Duhan Suresini ilk 8 ayetini, akabinde yine öğrencimiz Hiranur Coşkun da bizimle bu ayetlerin Türkçe anlamını paylaşacak. Dinliyoruz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة. إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم. أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. لا إله إلا هو يحيي ويميت. ربكم ورب آبائكم الأولين. صدق الله العظيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Amin. Apaçık olan kitaba andolsun ki biz onu mübarek bir gecede indirdik. Şüphesiz biz insanları uyarmaktayız. Katımızdan bir emirle her hikmetli iş o gece ayırt edilir. Eğer kesin olarak inanıyorsanız Rabbinden, göklerin, yerin ve bu ikisi arasındakilerin Rabbinden bir rahmet olarak bir peygamber göndermekteyiz.
O hakkıyla işitendir, hakkıyla bilendir. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. Yaşatır, öldürür. O sizin de Rabbinizdir ve atalarınızın da Rabbidir.
Evet, ağzınıza, yüreğinize sağlık çocuklar. Şimdi de öğrencimiz Muhammed Ali Yıldız bizler için bir ilahi söyleyecek, dinliyoruz.
Bir göreydim nur yüzünü, canlar cananı Muhammed. Bir göreydim nur yüzünü, canlar cananı Muhammed. Biterdi tüm derdim, çilem, canlara cananı Muhammed. Canlara cananı Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ya Muhammed. Anam babam canım sana kurban olsun ya Muhammed. Mekke'den ayrıldık şimdi, gözlerimden yaşlar indi. Mekke'den ayrıldık şimdi, gözlerimden yaşlar indi. Tek tesellim sevdan idi, canlar cananı Muhammed. Canlar cananı Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ya Muhammed. Anam babam canım sana kurban olsun ya Muhammed.
Evet, teşekkür ederiz Muhammed. Çok güzel söyledin. Kulaklarımızın pasını sildin. Ağzına sağlık. Şimdi 8. sınıf öğrencilerimizden Irmak Karapınar isimli öğrencimiz 3 aylar ve Regaib hakkında bize bir bilgi verecek. Dinliyoruz.
Değerli arkadaşlar, rahmet ve marifet iklimi olan üç aylara girmiş bulunmaktayız. Bizleri bu mübarek günlere ulaştıran Cenab-ı Allah'a hamdolsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamberimize salat ve selam olsun. Recep, Şaban ve Ramazan'ı içinde barındıran üç aylar Regaib gecesiyle başlar. Miraç ve Berat gecesiyle devam eder. 1000 aydan daha hayırlı Kadir gecesiyle zirveye ulaşır. Birlik ve beraberliğimizi güçlendiren, ülfet ve muhabbetimizi arttıran Ramazan bayramıyla taçlanır.
Üç aylar hasretle yolunu gözlediğimiz, gönül hanemize konuk ettiğimiz kutlu misafirimizdir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem üç ayları karşılarken şöyle dua etmiştir. Allah'ım, Recep ve Şaban aylarını hakkımızda mübarek eyle. Bizi Ramazan ayına ulaştır. Üç aylar ilahi rahmetin oluk oluk aktığı, manevi huzur ve sükunun gönüllere indiği kıymetli bir zaman dilimidir. Bizler bu mübarek vakitlerde ömrümüzün muhasebesini yapar, yaratılış gayemizi yeniden idrak ederiz. Kulluk ve ibadete, hayır ve hasenata, iyilik ve güzelliklere her zamankinden daha fazla yönelir, gönül dünyamızı imar ederiz. Hayatın karmaşası içinde ihmal ettiğimiz görev ve sorumluluklarımızı hatırlarız. Bu gece, yani Recep ayının ilk perşembe gününü Cuma'ya bağlayan gece, feyz ve bereketle dolu Regaib gecesidir. Regaib, özlenen, rağbet edilen ve değer verilen demektir. Regaib gecesi, üç ayların müjdecisi, Kur'an ayı Ramazan'ın habercisidir. Bu gece akıp giden hayatımızda asıl kazancın Cenab-ı Hakk'a yönelmek, kulluk sözümüzü tutmak olduğunu bize hatırlatır. Kıymetli arkadaşlar, Yüce Rabbimiz bir ayeti kerimede şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! Allah'a itaatsizlikten sakının. Herkes yarın için ne hazırladığına baksın. Evet, Allah'a itaatsizlikten sakının. Şüphesiz Allah yapıp ettiklerinizden tamamından haberdardır. Bu ilahi hitaba uygun olarak her mümin rahmet ve mağfiretle dolu üç aylarda daha fazla iyilik yapmaya vesile aramalıdır. İyiliğin yolları pek çoktur. Bazen yolunu şaşıran birine yol göstermektir iyilik. Bazen insanlara eziyet veren bir şeyi yoldan kaldırmaktır. Bazen de ihtiyaç sahiplerine yardımcı olmak, onlara infakta bulunmaktır. İnfak ise sadece parayla yapılan bir iyilik değildir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her iyilik sadakadır buyurarak nice infak çeşidine işaret etmiştir. Şifa bekleyen bir hastanın derdine derman, hastalığına çare olmak da bir infaktır. Dünya evi hiçbir karşılık beklemeden hastalarımıza umut ışığı olmak, organ, ilik ve kök hücre bağışında bulunmak ne asil bir davranıştır. Şüphesiz dini ve insani sorumluluğumuzun gereği olan böylesi davranışlar bereket ve mağfiret iklimi olan üç aylarda Rabbimizin rızasını bize kazandıracak en önemli amellerdendir. Nitekim Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de kim bir canı kurtarırsa bütün insanların hayatını kurtarmış gibi olur buyurur.
Değerli arkadaşlar, 3 aylar müminlere açılmış bir fırsat kapısıdır. Bugün ve geceleri Rabbimizin rızasını kazanmak için vesile kılalım. Ancak kulluğumuz yalnızca bugün ve gecelerle sınırlı kalmasın. Hayatımız boyunca rağbetimiz daima Yüce Mevla'ya olsun. Bu vesileyle Necip milletimizin ve bütün İslam aleminin Regaib Kandilini tebrik ediyorum. 3 ayların rahmet, mağfiret ve bereket ikliminin insanların hidayetine, barış ve huzuruna vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum.
Teşekkür ediyoruz Irmak'cığım. Ağzına sağlık. Programımızı dua ederek bitirelim istedik. Zekeriya Amiroğlu isimli öğrencimiz İhlas ve Fatiha surelerini okuyacak. Ardından okulumuz din kültürü öğretmenlerinden Bülent Yazıcı hocamız da dua edecek. Sözü onlara bırakıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Malik yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratel müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Sadakallahul azim.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbel alemin. Sana hamdolsun. Alemlerin Rabbisin ve sana sonsuz hamdü senalar olsun. Resulümüz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e de salatu selam olsun. Ya Rabbel Alemin, Kur'an ayı Ramazan-ı Şerif'in habercisi olan, rahmet ve bereket ikliminin simgesi Recep-i Şerif'i ve Regaib gecesini idrak ediyoruz. Şu mübarek gecelerde dualarımızı makbul, günahları mağfur eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin, okunmuş olunan Kur'an-ı Kerim tilavetini, arada getirilen salatü selamları da dergâh hizmetinde makbul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin, vatanımızı, milletimizi her türlü felaketlerden muhafaza eyle. Bizlere dünyada ve ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan eyle. Bizleri, anne babamızı ve bütün müminleri bağışla. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimlerin sevaplarının hürmetine, Bedir'den Uhud'a, Çanakkale'den Sakarya'ya, dini, vatanı, mukaddesatı için şehit olan yüce şehitlerimizin ruhuna da ve geçtiğimiz günlerde Gara'da şehit olan kardeşlerimizin de ruhuna hediye ediyoruz. Sen haberdar eyle, şehitlerimizin ruhunu şad eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, vatanımızı, milletimizi bu tür felaketlerden, belalardan, musibetlerden, hastalıklardan sen muhafaza eyle ya Rabbi. Çocuklarımızı, ailelerimizi senin yolunda yürüyen hayırlı nesillerden eyle ya Rabbi. Hz. İbrahim'in duasında olduğu gibi nesillerimizi senin yolundan gidenlerden eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Kaf ehli iman, ehli İslam'ın ervahı için ve Allah rızası için Lillahi Teala'l Fatiha.
Evet, tüm dualara gönülden amin dedik. Programımız burada sona erdi. İzleyen herkese teşekkür ediyoruz. Tekrar söyleyelim. Bu geceler insanlığa açılmış bir fırsat kapısıdır. Ancak kulluğumuz yalnızca bu gecelerle sınırlı kalmasın. Hayatımız boyunca rağbetimiz yalnızca Yüce Mevla'ya olsun. Hayırlı kandiller.